Herkese merhabalar. Benim adım Deniz. Bugün Etsy'de Pencilot'tan aldığım uçlu kalemin ürün yorumunu çekip sizinle paylaşmak istedim. Aksesuar çok seven birisiyimdir. Özellikle yazma ekipmanları, kurşun kalemler, uçlu kalemler, dolma kalemler çok kullanırım ders çalışırken, çalışır, e, iş hayatımda da. E, video biraz amatörce arkadaşlar, kusura bakmayın. İlk videom, lütfen anlayış gösterin. Eminim siz de video çekseydiniz ilk kez ben de size bu kadar ağır davranmazdım. Komentlerde hep hate oluyor. Özellikle YouTube'da. Hep böyle birbirini linç etme. Neyse, başlayalım. Arkadaşlar, Pencilot'tan bu uçlu kalemi aldım. Çünkü Pencilot'un en güzel tarafı aldığınız kalemi yaptırabiliyorsunuz. Yani üstüne yazı, logo vesaire bunları yapabiliyorsunuz. Siyah rengini çok severim. Ee, ürünü açmadan önce size biraz kutuyu göstereyim. Bakın altında graphics diyor. sıfır nokta yedi milimetre. Yakınlaştırırsam ne diyor? Mekanik kurşun kalem. Mechanical Pencil. Shrix. Shrix marka. Kutu böyle. Etrafına böyle karama, karalama yapmışlar. Arkada garantisi var. Altta imalat yeri. Hadi açalım. Bu kalemi kendime geç bir doğum günü hediyesi olarak aldım. İsmi yazdırdım. Yaşımı yazdırdım. yirmi dokuzuncu e, yaşım için aslında. Siyah rengini seviyorum. Videoda da dedim mi hatırlamıyorum açıkçası ama yaşımı yazdırdım. Aslında Nisan'da yirmi dokuz oldum. Ee, ismi buraya yazdırdım sarı, e, pardon altın renk ile. Bak şu ortada görüyorsunuz arkadaşlar. Shrix diye. Bir de aslan figürü yaptırdım buraya. Galatasaraylı değilim, Fenerbahçeliyim ama e, giydiğim bir yüzük var ve üstünde bir aslan figürü var. Hoşuma gittiği için giyiyorum. Çok hoşuma gittiği için de kaleme de yaptırayım dedim. Çok sağ olsun Pencilot bunu yaptı. Güzel duruyor arkadaşlar. Ne aşırı ağır ne aşırı hafif, ikisinin ortası. Ee, tutuşu da yani güzel.
Size şimdi biraz yazdığımda nasıl gözüktüğünü göstereyim. sıfır yedi uç. Burada beyaz kağıt var. Ne yazalım? İsmi yazalım basit bir şekilde ilk önce. Deniz French. Başka ne? Uçlu kalem. Nerede biraz geniş yazalım. Um, ürün ile ilgili yorum. Başka ne diyelim? Şimdi diyeyim. Ben bir serbest tercümanım. Göstereyim size. Bakın buraya koyuyorum. Fena değil. Yazım da çok harika değildir arkadaşlar ama bence güzel. Bu kalemi ders çalışırken, iş hayatımda kullanmayı dört gözle bekliyorum. Pencilot'u kesinlikle öneririm. Özellikle kendinize özel bir kalem ya da kurşun kalem, pardon uçlu kalem yaptırmak istiyorsanız Pencilot'a gidebilirsiniz arkadaşlar. Altta linki sizinle paylaşacağım. Çok çeşitleri var. Sadece Shrix marka değil, başka, başka markalar da var. Yabancı, yerli. Şu arkasını açmadan onu da açıp göstereyim size. Gitmeden. Hmm, açılmıyormuş. Aa, açıldı. Heh. Silgi de var. Bence gayet güzel. Pencilot'a çok teşekkür ediyorum. Kapattım. Ha. Özel kalem istiyorsanız ister hediyelik ister kendiniz için öneririm. İyi günler arkadaşlar.